Ne haber hayatım?
İyi. Sacit, bugün seninle buluşmak istememin sebebi e, sana söylemek...
Ben biliyorum.
Ne? Neyi biliyorsun?
Hissediyorum yani. Kitap gibi okuyorum seni.
Hadi ya.
Tabii yani bu böyle sonsuza kadar sürüp gitmeyecekti herhalde, değil mi?
Gitmeyecekti herhalde tabii. Sacit, sen ne demek istedin?
Önce sen söyle, ne diyecektin?
Çok kolay değil. Yani e, ben bunu söyledikten sonra büyük ihtimalle ilişkimiz eskisi gibi olmayacak ama...
O zaman boş ver. Ee, bu muhabbet daha tehlikeli yerlere gitmeden ben söyleyeyim. Dayımlar seninle tanışmak istiyorlar.
Hadi ya.
E, tabii. Bence haklılar da. Çünkü sen benim için öylesine yani alelade biri değilsin ki. Ben seninle burada gönül eğlendirmiyorum. Eğer öyle düşünüyorsan çok yanlış.
Anladım.
Öyle düşünmeye başlamıştın değil mi? Onu konuşacaktın.
Yani.
Bu akşam seni çaya bekliyorlar.
Dayınlar.
Evet. E, süper işte. Sen onları tanırsın. E, yarın öbür gün ben sizinkileri tanırım. Böyle gitsin bu yani. Çünkü ben dalga geçmiyorum burada. Allah geldi.
Aç oğlum aç.
Ee, dayı, politika konuşmayın. Babasını sormayın ne olur. Sevmiyor böyle şeyleri.
Tamam anladık, konuştuk ya işte oğlum. Aa.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kızım kalk karşıla.
Ha?
Karşılasana, heyecanlıdır.
Ha tamam. Hoş geldin Zeynepciğim.
Hoş bulduk.
Hoş geldin kızım, buyur buyur.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aa ne zahmet ettiniz.
Estağfurullah.
Buyurun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız yavrum?
Hoş bulduk. Ay pardon. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun.
Yengem nasılsınız diye sordu, o da hoş bulduk dedi.
Hepimiz duyduk abla, sağ ol.
Maşallah okul birinciliğiniz varmış, tebrik ederim.
Yok, sınıf birinciliği.
Aa, o zaman tembelmişsiniz yani.
Anneniz babanız nasıllar evladım?
İyiler, sağ olun. İşte iyiler onlar da.
Selamlarımızı, saygılarımızı iletin.
Baş üstüne.
Ankara'dalar değil mi?
Hmm.
Ba- babanız ne bakanı?
Ee, Zeynep, <clears throat> kek alsana.
Aa, alayım.
Yalnız kek derken tabii klasik anlamda bir kek değil. E, beklentilerin daha geniş çerçeveli olsun.
İlginç bir tadı var.
Evet.
Ee, babanız diyorum. Hangi konudan sorumlu bakan?
Fakat bu Aslı hiç yemek yapmayı beceremiyor. Kabiliyetsiz ya, ne olacak bu işin sonu?
Aa, sen niye durup dururken bana saldırıyorsun Sacit?
Durup dururken olur mu ya? Ee, mesela Zeynep çok şahane makarna yapıyor.
Öyle mi? Ay, sever misiniz yemek yapmayı?
<laughs> Ya, ya yenge bir, bir soslar yapıyor şahane. Sos derken bizim o akşam yemeğindeki gibi hani tanımlanamaz beyaz sıvı gibi bir şey değil. Yani bildiğin insan için olan soslar.
Allah Allah!
Ee, soyadınız ne sizin?
Aa, e, ben sizin sorunuza cevap veremedim demin. Laf karıştı. Çok severim yemek yapmayı. Ee, özellikle İtalyan mutfağı ağırlıklı, Akdeniz malzemeleri.
Şu anda kabinede siz yaşta kızı olan bakanlar...
Domates olsun, e, zeytinyağı, e, sonra kekik, bunları koyuyorum.
Hayır, şimdi sizin babanız...
Ayrıca e, çorbalardan domates, mercimek, e, tarhana.
<laughs> İyi, ben bir mercimek alayım o zaman. <laughs>
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Sacit yavrum pırlanta gibi çocuktur. Evladım gibi severim, oğlum gibi.
Sağ ol yenge.
Bak burayı da aynı şekilde tabii.
Dayı, Zeynep'in soyadını merak ediyordun ya, hatırlatayım dedim.
Ee, Aslı, sessizsin bu akşam.
Dinliyorum Sacit.
<laughs> Vallahi bu da iki iş yaptı, yoruldu. <laughs>
İki iş mi? Sen hiç Makbule ile birlikte ev işi yapmadın galiba hayatında şimdiye kadar. Ensemde boza pişirdi bütün gün be.
Hamaratlık belası, ne yapacaksın?
Zeynep Hanım, soyadınız neydi?
Hmm.
Bak, bazıları benim yaptığım yemekleri gayet beğeniyorlar. Herhalde daha rafine zevklere sahip olmakla ilgili bir şey.
Aa.
Kel, sen burada ne arıyorsun?
Oturmaya gelmiştim. Sen mi topluyorsun çöpleri?
Başka birini mi bekliyordun?
Yok canım, kimi bekleyeceğim ki?
Önce ben sordum.
O zaman bir, iki, üç deyince ellerimizi açalım. Makas kağıdı keser, taş makası kırar, kağıt taşı sarar.
Buyur.
Böyle bir oyun var, bilmiyor musun?
Kel, bak. Benim kız kardeşlerimden birine eğer bir yan bakarsa, şu görmüş olduğun sempatik gariban, halkın sevgilisi, ezik kahraman var ya.
Sen misin o?
Ne o? Beni beğenmiyor musun? Sen gazete okumuyor musun?
Daha çok spor haberleri.
Fark etmez. Bak, bu sempatik kahraman gider, bambaşka bir yüzünü görürsün. Daha kısa ve öz anlatayım. Benim kız kardeşlerimden uzak dur kanımca. Anladın sen onu?
Çöpü vereyim mi?
Bir zahmet aşağı in, kontinyere atıver. Bak, elin ayağın tutuyor. Şimdilik.
Canım aç mıydın?
Börek de var.
Evet, çekiç ve falçatayla servis ediliyor.
Zeynep Hanım, anladığım kadarıyla babanızın siyasi yönünden bahsedilmesinden pek hoşlanmıyorsunuz galiba. Ama biz herkes gibi değiliz öyle. Etrafta konuşanlardan değiliz.
Dayı Aslılar gazeteci ya, ondan korkuyor herhalde.
Yok, korkmuyorum. Niye korkayım ki?
Hava atmayı sevmiyor.
Soyadım
Aa, baktım ben.
Aksoy.
Aksoy? Aksoy soyadlı bakanımız.
İyi günler.
İyi günler.
Çöp.
Yok. Gaffur, misafirimiz var.
Aa, tabii tabii. Rahat et kızım. Samimi ol. Burası senin de evin sayılır.
Kim var?
Misafir.
Kim?
Bildiğim kadarıyla e, Aksoy soyadlı bakanımız yok. Ama birkaç milletvekilimiz var.
Ya.
Babam milletvekili mi?
Hmm. E, Sacit'in arkadaşı.
Kim?
Arkadaşı canım ha.
E, bakan kızı mı?
Sen nereden biliyorsun?
Burhan söylediydi.
Bizde hep karıştırılır ya, bakan, milletvekili, siyasetçi işte.
Ta, tabii tabii. İnşallah bakanlığını da görürsünüz.
Ha, o var işte misafir.
Güzel mi?
Güzel, güzel.
E, bakabilir miyim?
Ne?
Hayatımda hiç bakan kızı görmedim de.
Ayol bakan kızı olunca ne oluyor? Üç kulaklı mı oluyor? Kız işte.
Bakabilir miyim?
Ay çok komiksin vallahi. Tam adamsın Gaffur. <laughs> Ay dur.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hayırdır Gaffur?
Böyle pat diye dalınır mı Gaffur?
E, bakan kızını merak ettim.
Allah Allah. <laughs> Bakan değilmiş, milletvekiliymiş zaten.
Olsun, o da olur. <laughs>
Zeynep kızım, bu da başka bir oğlumuz. Gaffur. E, gel bak gel, gel.
Dur ayol nereye Gaffur?
E, kıza bakmaya
Canın nesine bakacaksın? Maymun mu bu? Tövbe tövbe ayıp yavrum. Git çöpünü topla sen.
Yapma İfo, günah yahu.
Tahsin'cim panayır mı burası? Daha neler?
e, bir sakıncası mı var anne?
Var yavrum, var. Aha, hadi iyi akşamlar. Hadi iyi akşamlar. İyi akşamlar. Affedersiniz. Kusura bakmayın efendim.
Rica ederim, ne olacak?
Zeynep Hanım, babanız hangi partiden?
Aa, Garden Party.
Dayı Zeynep'e çok tembih etmişler. E, Gerek güvenlik gerek e, terbiyesi gereği çok bahsetmeyi sevmiyor ne olur.
Tabii tabii. Acelemiz var canım. Zamanla tanırız elbet. Babanız İstanbul'a geldiğinde bekliyoruz ama.
Tabii tabii.
Zeynep, e, senin üniversitedeki bölümün ne?
Heh, e, ben kamu yönetimi okuyorum ama aynı zamanda tarih bölümünden de ek dersler alıyorum.
Oh maşallah maşallah.
Sınıf birincisi söylemiş miydik?
Maşallah.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.